Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Eray ile Roblox oynuyoruz. Hem de bir parkur ama normal bir parkur değil. Elimizde böyle şeyler var ve biz kendimizi bunlarla şaplatabiliyoruz. Bayağı şaplatacağım seni. Neyse şaplatamıyorum. Neyse parkurumuza başlayalım. Şuna şaplatabiliyoruz mu? Yok. Evet şöyle çıkalım. Bak beni şaplatma. Ha, gel diyor. Tam gelirim. Kendini aşağı attı. Evet de ben neden buraya sıkıştım? Heh tamam oldu. Bas. Ay donma donma, hayır ya. Donduğu için orada düştüm. Neyse şimdi en baştan başlayacağım. Nerede? Neredesin? Ha orada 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 gördüm. Gel diyor. Ha, dur geldim. Lan çocuk hilesini buldu işin. Aa. Arkadaşlar hile. <laughs> Arkadaşlar biz bu kanala bu arada Minecraft ve Roblox videoları atacağız arkadaşımla. Oğlum. Aa şaplattım. Kaç kaç. Ya abi şaplattı ya. Yine oradan gideceğim. Oo. Kimse artık beni çok istemiyorum. Heh, tam oldu lan. İptal et. Abi ben neyse. Atladım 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 atladım. Tamam buralar kolay. Şimdi şuna bir şapla şap. Lan oğlum üzüldün lan. Abi çok az farkla kurtuldum. Şaplat şunu. Şaplatamadım. Hadi direkt bas. Direkt bas. Tamam geldim. Abi asıl zor yer burası işte ya. Abi orayı geçmek imkansız.
Şaplat lan şu kimi. Hayır hayır hayır. Gel düştüm. Arkadaşlar bu arada arkadaşımın neden konuşmadığını sorarsanız, çünkü onunla biz telefonlardan konuşuyoruz ve zaten sesinin çıkmasını da istemiyor. Ama yani şu an konuşabilir çünkü telefon kulaklığa bağlı. Ha, zıpla zıpla zıpla, yeni geldi yeni geldi. Patlat birini. Aa, patlat. Kaç. Keşke checkpoint alma şansımız olsa ya. Tut hadi. Yes lan. Çok iyi bir şey oldu az önce şurada. E ben buradan nasıl çıkacağım? Ha buradan. Oğlum ne yapacağım ben burada? Bir dakika, arkadaşım nerede? Arkadaşlar bak bak bak. <gasps> Şaplattı. Ha kendi düştü, geri zekalı. Arkadaşlar burada büyük bir ihtimal şunu yapacağız. Tamam. Evet çok iyi. Şaplat lan. Tüh. Bu arada arkadaşlar benim arkadaşımdan daha iyi bir parkurcu olduğumu düşünüyorsanız düşünmeyin. Ben parkuru 100 iken bitirdi. Çık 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 çık. Abi ben neden çıkamıyorum? Dur dur, çıkamıyor çıkamıyor çıkamıyor. Ha elinde şey var diye çıkamıyormuş. Tamam. Tamam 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 tamam, ben de. Çıktım. Tamam. Az önce mouse delirdi arkadaşlar. Bakayım. Ya daha çok var. Oo çok iyi. Ve ben buradan şöyle yaparsam olur. Tamam. Buradan şöyle çıkalım. Böyle şöyle.
Şöyle tamam. Noobluk yapıp burada düşersem harbi videoyu bitiririm. Nereye atlayacağım? Diyeceğim benim nerede gözüküyor? Gözükmüyor galiba, neyse. Burada ne yapacağım bilmiyorum, öyle dümdüz gideceğim. Aa, bastığım yerler yok oluyor. Çok değişik. Abi yine mi ya? Hayır hayır ya, biliyordum. Abi Allah'tan çok da düşmedim yani. En aşağı düşseydim. Arkadaşlar bu arada videonun bitmesini bekleyemeyeceğim. Yani parkurun bitmesini bekleyemeyeceğim. 15 dakikalık bir video olacak çünkü YouTube daha fazla bir sürede video atmama izin vermiyor. En aşağı düştüm. Arkadaşlar video ya Minecraft videosu olacak ya da yine Roblox'ta futbol oynayacağız. Hayır ya. Heh. Bak beni bu ibne düşürdü. Kanka kanka bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. İsimlerimiz sağda gözüküyor da isimleri göstersem olur mu? Olur demek istiyor. Ya bir hareket etme lan. Hareket etme bir. Ya. Heh, no diyor. Oğlum. Bakayım bir senin adına. Ha dur lan. Senin ismin zaten gözükmüyormuş. Benim ismim gözüküyormuş. Benimki de gözükse bir şey olmaz zaten. Ne oldu lan? Abi ben malım.
Abi. Çık şuradan. Ya hanginiz bana şaplak atıyor? Bu ne? Nerede? Bak. Arkadaşlar parkur falan boş verin. Burada ben herkesi şaplatacağım. Şaplattırdım. Nereye gidiyor bu? Aa, burada bir yer var. Lan. Aga, aga acil öl. Hileli yer buldum. Aga acil öl. Bak gel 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 buradayım. Bak gel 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 burada bir yer. Bak var. Abi ben harbi bilmiyorum. Abi gerçek parkur boş ver. Ben buradaki parkuru yapacağım. Aa, geri gitti. Hayır ya. Ha, geri geldi. Çok güzel. Aa, geri geldi. Onlar ne ya? Çok zor. Neyse boş ver. Şaplat gitsin ya. Bak şaplatacağım bunu. 770 bir şey diyeceğim. Çoğu kişi neden şuraya gidiyor? Tek giriş burası. Abi biri geldi. Şaplat, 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 şaplat. Şaplat, buna şaplat. Abi şaplat. Dur, hareket etme bir. Bu da o hazırlıklı gelmiş. Neyse son kez şu parkuru yapmaya çalışayım. Ondan sonra süre doldu. Şaplattım da. <laughs> Arkadaşı şaplattım. Nokta. Lan git git git. Şaplat şaplat şaplat. Ha, şaplat şaplat şaplat. Oo, şaplatacak. Abi ben salakım.